Güler. Ne bileyim emmi dedim.
Hacı emmin mi?
O, ma <laughs> o mağazayı nasıl doldurdum Halil dedim ama sen ne diyorsun başladım emmi dedim.
Bir de bir de şey cam Mehmet emmin ev yaptı. Camı kırma falan.
Yok Mehmet emmim değil be, Mustafa ağam be.
Şey Mehmet Mustafa ağa mı?
Aşağı evi yeni yaparız o zaman. on on iki yaşlarında varım ya.
Ha.
Şimdi oraya neye geldiysem geldim. Pencereye takmış. Pencereye doğru yöneldim. Ulan camı kıracaksın dedi bana.
Camı mı kıracaksın dedi.
He, camı kıracaksın dedi. Camı bilmez ya. Öyle yanaştım pencereye yanaşınca.
Ha.
Ulan camı kıracaksın dedi. Ne camı dedim ben. Elimi uzat dedi. Ya öte görünür ya.
Ha.
Elim tak, takıldı. Bu nece dedim, cam dedi. Geldi pencerede çerçevedir. Çerçeveyi açtı. Şimdi uzat elini. Elimi uzattım öte öze geçiyor.
Ha. Hiç cam görmedin mi o zaman?
Hiç görmedim o zaman ömrümde cam yok.
<laughs> Ha.
Ulan görmedim ya. Ulan şimdi onu düşünürüm. Vay anasını. Şimdi ortalık hep cam oldu, sere oldu.
Cam ser oldu hep de.
Cam sere oldu vay anasını be.
Ha.
O öylesine.
Kireçlik'te yeri kimden aldın? Ha, Rüstem'den aldın değil mi orayı? Kireçlik'te Seray'ın yerini be Kireçlik'te.
Ha.
Rüstem'den aldın orayı değil mi?
Rüstem'den aldım.
Ha.
Bugün Rüstem dedi ki, Halil dedi, bende bir yer var, alımın. Mehmet ağam beğenmedi dedi. Bir gün vardım baktım. Ulan hep düpdüz saha. Ne olacak? Hep orada zaten soğuk suya duvar çekeriz, arkasına toprak taş çekeriz, doldururuz. Bunu böyle yapılır bu dedim. Ne isten? O zaman parasını da unutmuşum. Cam var. beş yüz kadar cam var. Camı veririm dedim. Biraz da para veririz, onu alırız. Pazarlığı yaptık. Tamam mı? Tamam. Oraya yaptık bir gün. Oraya aldık. Şimdi Ahmet Çavak da nereden alıp Kesme'de bir yer var. Bir gün oraya giderler, gelirler. Ulan oğlu yok. İki kızı var. Ulan düşündüm kendi başıma. Hadi Hüldes'e yeni tıfıl olup geliyor Hüldes'le. Nere baba dedi. Hadi. Ahmet Şafak bak gidip geliyor. Oğlu yok, bir şey yok. Bizim oğlan var, ev yapacak. Orayı yapalım, sere yapalım. Duvar, taş çektirdik, toprak çektirdik, duvar yaparız. <laughs> Bir gün terlik var, başımdan böyle düştü. Şu terlik baştan fırladı diyor.
<laughs>
<laughs> Hiç unutmam.